Evet arkadaşlar. RKS Reale 125. Çık Ecrin oradan. Gel yanıma kızım. Bugün aldık motoru. Elhamdülillah. Motor şekil olarak gerçekten çok güzel bir motor. Çantayı kendim taktım. Çantasız yani biraz pasif duruyor ama çantalı olduğunda biraz daha heybetli duruyor. Çok mükemmel bir görünüşü var yani. Ecrin düşersin. Şimdi çalıştırmasını da yapacağım. Şöyle çalıştıralım. Daha 18 kilometrede yeni aldım zaten. Şimdi çalıştı. Ecrin ayağını kaldır. Egzoz sesi. Öyle rahatsız edici bir sesi yok. Sessiz bir çalışmaya sahip. Farlar falan gayet güzel. Şöyle uzunları da yakalım. Uzunlar şöyle yanıyor. Şu şekil.
Düştü. Baba çantam düştü.
Buradan çalıştırması var. Şöyle basınca ABS geliyor zaten. ABS'si bu arada çok güzel. Böyle bastığın gibi tık hemen böyle devreye geçiyor. Mükemmel bir ABS'si var. Ben çok beğendim. Yani gerçekten görünüş ve dekorasyon itibariyle çok güzel. Daha plakasını takmadım. İnşallah plakasını takacağım. Şu anlık bu kadar. Sadece görüntü ve güzellik itibariyle çektim. İleriki zamanlarda tekrardan bir video daha çekip atacağım. İleriki kilometrelerde, artık 2000'lerde, 3000'lerde falan. Şöyle tekrar göstereyim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.